Minecraft ama hayatta kalmam lazım. Bu kolay görünüyordu ama biraz odun almaya çalıştığımda kütük patladı ve neredeyse beni öldürüyordu. Zar zor kurtuldum ama bir işleme masası yaptığımda dönmeye başladı ve güdümlü füzeler fırlattı. Şimdi ne olacak? Bu modda bile hayatta kalabilir miyim? Yemek almaya çalıştığımda domuzlar bana kendilerini fırlatıp ezmek için atladılar. İnekler süt fışkırtmaya başladı ve tavuklar kafalarını füzeye çevirdi. Bir köye gitmeye karar verdim ama bir köylü beni görür görmez bir elektrikli testere çıkardı ve beni kovalamaya başladı. Bir eve saklandım ama içindeki sandık aslında bir uzaylı silahıyla dolu bir şalkırdı. Çöle koştum ancak bir kaktüse yaklaşmak onun beni bıçaklamak için büyümesine sebep oluyordu ve bir lav nehri beni yakmak için tsunami'ye dönüştü. Yangını söndürmek için suya atladım ama sonra köpek balıkları beni saldırmak için belirdi. Demir madenciliği bile mümkün değildi. Küçük bir demir golem çıkıp beni dövdü. Yıkık bir portal buldum. Ve tamamladım ama ruhlar içeri girmeden önce beni öldürdü. Bir yatakta dinlenmeyi denedim ama pek işe yaramadı. Başka bir köylü mü? Geri durun. Bekleyin, bu bana saldırmadı.
Çünkü beğene tıklamazsan seni sekiz yıl kötü şansla lanetleyeceğim ve...
Görünüşe göre hayatta kalmanın tek yolu biyodaki bağlantıdaki modlarla.